Fotoğraf çek, şey, videoyu çekiyorum şu an. Yanlış mı görüyorum? Ceylan mı o? Köpek mi ya? Bizim çocuklara söyle, kayda girsinler. Birbirinize kızmayın. O da bir canlı, sen de bir canlı. Bilmem, ben çeşitlerini bilmiyorum. Ceylan mı oluyor bu? Ya ba- Hey hey hey. Bu av köpeği mi ya? Kovalıyor onu. Şşt, hayır. Bırak hayvanı.
Dağ keçisi miydi o?
Evet.
Ne yapıyor? Köpek acıkmış mı? Gel. Gel.
Bırak hayvanı.
Köpek mi tilki mi?
Ben cinslerini çok bilmiyorum, anlamıyorum. Dağ keçisi gibi de duruyordu. Dağ keçisi gibi duruyordu.
Yok yok, yanındaki köpek miydi?
Evet.
Tilki mi?
Köpek ya.
Köpek niye kovalıyor?
Ne bileyim, av köpeği mi ne bileyim.
Geyik gibi bir şey, geyik.
Köpeği diyor, köpek niye kovalıyor diyor.
Karnı acıkmıştır.
Buranın mıydı manzarası güzel olan ya, bir sonraki yer miydi? Gölü gördüğümüz.